Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Mersindere'deyiz. Mersindere Mahallesi'nde sizlere iki tane yan yana olan arsamızı tanıtmaya geldik arkadaşlar. Arsalarımız hemen şurada arka tarafta. Şöyle bu tarafa doğru gidelim istersen Baran. Ön tarafımızda yolumuz var. Ee, burada denize ne kadardı? Az önce ölçmüştük ama denize heh, beş yüz metre e, burada yürüme mesafemiz var arkadaşlar. Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Mersindere Mahallesi Mavişehir'i zaten genellikle biliyorsunuz. Mavişehir'in birazcık ilerisinde olan bir mahalledir. E, genelde buralarda Mavişehir Denizi tercih edilir. Her yere girilmese de, yani Mavişehir'in kıyısında her yerde, her noktada denize girilmese de girilecek olan bölgeler ve mevkiler vardır. Şimdi biz sizlere burada iki tane yan yana olan arsamızı tanıtmaya geldik arkadaşlar. Bir tanesi hemen burası. Bir tanesi de diğer taraf. İkisi bir satılık. Tek tek satılmıyor. İkisi bir satılık. Burada e, projesi çizilmiş. Yani bir mimar çalışma yapmış. Kat planları bizim elimizde. Üç boyutlu resimleri de var. Burada e, videonun aralarına e, üç boyutlu resimlerini de ekleyeceğim. İki tane bitişik nizam. dört artı bir, iki buçuk katlı terası olan havuzlu, girişleri tamamen bağımsız olan iki adet villa çıkabiliyor arkadaşlar. Satış rakamımız nedir? altı milyon T L'dir. Kısa süreliğine olan bir fiyattır bu. E, altı milyon T L'den tabii ki de pazarlığımız mevcuttur ama tek tek satışımız yoktur. Mal sahibi ikisini bir satmak istiyor. Ola ki belli bir süre geçti, kafasında bir süre var. O süre içerisinde satılmaz ise, müşterisi çıkmaz ise kendisi inşaata başlayacak zaten. Şimdi ruhsat başvurusu henüz yapılmadı. Yani proje ruhsatı hazır diyemiyoruz. Sadece projesi çizilmiş. Yani bir taslak çıkartılmış. Bir mimarla çalışarak burada nasıl bir çizim, nasıl bir villa çıkartabiliriz? Bunun tartışmasını yaparak güzel bir villa projesi hazırlamışlar. Bu projenin kat planları da, yani oda metrekareleri olsun, işte ebeveyn banyosu, üst kattaki yatak odaları, alt kattaki salon, mutfağın ayrı olması, metrekareleri, bunların hepsi tek tek ayrıntılı bir şekilde taslak halinde bizim elimizde mevcut. Biz size bunları WhatsApp üzerinden detaylı bilgi isterseniz eğer paylaşımını yapacağız zaten. Şimdi yan tarafta bir parselimiz var, o üç yüz küsür metrekare. Onun devamında, bunlar zaten bitişik olduğu için söylüyorum. Ee, onun devamında da iki tane parselimiz bizim burada yan yana şu şekilde. Birisi yüz seksen sekiz metrekare, bir tanesi yüz doksan iki metrekare. Yani toplamda üç yüz seksen metrekare bir arsamız var arkadaşlar burada. İki tane arsa olmak üzere. Ha oldu ki şöyle bir mantık içerisine girdiniz. Ee, ben büyük arsa metrekaresi istiyorum. Yani tek bir tane yapayım dersiniz. İki tanesini alıp tevit edip tek bir arsayı da E, tek bir villa içinde kullanabilirsiniz. Mesela örnek verelim. Hemen örneğimiz çok da yakında. Hemen arkadaki villamız mesela gördüğünüz gibi iki tane parseli büyük ihtimalle birleştirmiş ya da orası tek bir parselmiş, bilemiyoruz. Ama şu anda baktığımız zaman aynı bizim iki tane arsamızın büyüklüğünde, hizasında adam orada tek bir tane müstakil ev yapmış kendine. Örneğimiz çok basit yani hemen sırtımızdaki ev bize örnek olarak verilebilir. Şimdi dediğim gibi altı milyon T L satış rakamımız var. Drone çekimlerimizi yaptık. Drone çekimlerinden hem buradaki e, yanımızdaki sağ soldaki evi, hem bu arsanın yukarıdan görünümünü, hem de etraftaki, yani burada deniz bu tarafta kalıyor şu anda. E, yani batı cephesinde kalıyor. Hem de denize olan mesafemizi de detaylı bir şekilde drone çekimlerini yaparak sizlere bu videoyu izlerken aralarına eklemiş de olacağız arkadaşlar. Evet, iki tane arsa dediğim gibi, ikisi bir satılık, tek tek satılık değil. İsterseniz iki tane alabilirsiniz. Yani mesela bize çok e, aslında ara ara talepler geliyor. Şehir dışında, yurt dışında, işte biz arkadaşımızla, kardeşimle, işte kuzenimle, e, amcamla, teyzemle e, bir ev almak istiyoruz. İşte bir ev yaptırmak istiyoruz. İşte iki tane yan yana olsun ya da aynı bölgede olsun gibisinden istekler olabiliyor. E şimdi burada mesela iki tane villa arsası aldığınız takdirde altı milyona patlayacak size. Bunun üstüne bir de iki tane e, villanın maliyetini eklediğiniz takdirde iki tane arsayı yan yana bir şekilde kullanacaksınız. İki tane villada yan yana dip dibe arkadaşınızla veyahut da eşiniz, dostunuz, akrabanızla yan yana oturabileceksiniz arkadaşlar. Evet, altı milyon T L satış rakamımız var. Mersindere'deyiz. Mersindere Mahallesi Mavişehir'in hemen az ilerisinde başlayan bir bölgedir. Biz genelde buralara Mavişehir bölgesi diyoruz zaten. Sizler de o şekilde e, düşünebilirsiniz. Mavişehir bölgesinde denize beş yüz metre mesafede olan iki tane yan yana arsamızı tanıttık sizlere. Projeleri, her şeyi hazır. Onları videonun aralarında ekledik. Ekstra özelden de beni aradığınız takdirde bütün bilgileri size aktaracağız zaten. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.